Birce, burası Kapalı Çarşı'yı en güzel göreceğin noktalardan bir tanesi. Şunu biliyor musun? Kalpakçılar Caddesi. Hani Nuri Osmaniye'den geldiğinde yürüdüğün o en büyük cadde.
Hı hı. O en uzun cadde.
Evet. Onun devamında zaten gördüğün gibi sandal bedesteni var.
Sandal Bedesteni.
yirmi kubbesiyle. Yaklaşık iki bin beş yüz metrekarelik bir yer orası.
Buradan bakınca mesela hiç öyle değilmiş gibi görünüyor ama o kadar büyük ki içerisi.
Çok.
Tahayyül etmesi çok enteresan. Yani çok böyle yukarıdan baktığında çok büyük bir yapı değilmiş gibi duruyor ama o kadar eşsiz ki içerisi, o kadar büyük ki inanılmaz yani. Nasıl tasarlanmış vakti zamanında.
Ya aslında ne yapmışlar biliyor musun? Öncelikle bu sandal bedesteniyle cevahir bedestenini yapmışlar. Sonra ara sokaklarla bunları birleştirince ortaya da bir e, kapalı çarşı çıkmış.
Birleştirmişler.
Ben Birce çocukken ne zannederdim biliyor musun? Sandal bedesteninde sandal, tekne satılıyor zannederdim.
<laughs> Çok şekersin.
Halbuki neymiş biliyor musun? Bursa'da üretilen bir kumaşmış, sandal kumaşı.
Aha.
Onun satıldığı e, yermiş.
Yer.
Bir de e, Birce, e, muhtemelen seyretmişsindir Skyfall'da Daniel Craig'in.
Evet.
Daniel Craig şuradan motosikletiyle geçer. E, sen de onu hayal et, böyle güzel bir manzaraya bakalım.
Aa. Tamam, anlaştık. Süper.
Birce, sana çok önemli bir sır vereceğim çarşıyla ilgili. Çarşıya girenler genellikle kaybolmaktan korkarlar.
Evet, kesinlikle.
Bu kadar çok sokak var, işte biz nasıl yolumuzu bulacağız diye. Çok kolay. Şimdi Nuruosmaniye kapısı ana kapı.
Hı hı.
Buradan girdiğinde ana cadde var. Burası Kalpakçılar Caddesi ve ne yapmış biliyor musun Osmanlı?
Hı hı. Kalpakçılar Caddesi.
Sağdaki dükkanları çift rakamlı, soldaki dükkanları tek rakamlı olarak e, belirlemiş.
Tek.
Bak ilk dükkan iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı öyle gidiyor. So- evet aynen öyle.
Burası da tek sayı, evet.
Soldan da bir, üç, beş, yedi, dokuz diye geçiyor. Demek ki sen iki yüzlere ulaştığında Kalpakçıların sonuna e, geliyorsun ve e, Beyazıt kapısından dışarıya çıkıyorsun.
Gelmiş oluyorsun.
altmış beş civarında sokak var ve sokakların çoğu da sağ tarafta. Ve sokaklara girdiğinde de gene iki, dört, altı, sekiz sağda, bir, üç, beş, yedi solda.
Solda.
E, yapman gereken ana caddeyi bulmak, Nuruosmaniye'ye çıkmak için. Ve Kalpakçılar Caddesi'ni bulduğunda da bir ya da iki numaralı dükkanı bulduğunda kendini e, caminin orada bulacaksın.
Orada bulacaksın.
En kolay yol bu.
En kolay yolu bu.
Bu ana cadde üzerinde on numarada sana ilginç bir şey göstereyim mi?
Tamam, hadi göster.
Hazır mısın?
Hazırım. Hadi.
Birce, seni en sevdiğim dükkanlardan birine sokuyorum şu anda.
Gel. Merhaba. Kolay gelsin. Hoş geldiniz. Hoş bulduk.
Esra Hanım merhaba.
Merhaba.
Ee, Esra Hanım'ı özellikle tanıştırmak istedim. Çünkü nadir sayıdaki kadın esnaftan bir tanesi Kapalı Çarşı'da.
Çok memnun oldum efendim. Ben de öyle.
Ve e, babası e, Bekir Bey, Bekir Özavar, Kapalı Çarşı'nın en önemli e, kuyumcularından biriydi. Zaten baktığında bütün e, dünyanın en önemli isimleri, e, Grace Kelly de dahil olmak üzere e, buraya gelmiş.
Evet. İnanılmaz.
Ama ben sana bir sürpriz yapıp alt katı göstermek istiyorum Birce. İnelim mi alt kata?
Olur.
Şuradan ineceğiz.
Tamam.
Birce ya, Kapalı Çarşı inanılmaz sürprizlerle dolu bir yer. Bak şu anda Kalpakçılar Caddesi'nde, ana caddede on numaralı dükkanın altındayız.
Hı hı.
Ve e, buranın ilginç bir özelliği var. Çünkü Esra Özavar e, nadir kadın esnaflardan bir tanesi Kapalı Çarşı'da.
Hı hı.
Çünkü ağırlıklı olarak e, beyleri görüyorsun. Ve yıllardır bu dükkanın e, vitrininde şu yazı var. Madeleine Albright'ın broşu, hikaye Saffet Emre Tonguç. Neden biliyor musun? Ben defalarca gezdirdim Madeleine Albright'ı.
Bakabilir miyim?
Tabii ki biliyorsun Amerika'nın ilk kadın dışişleri bakanıydı. İstanbul en sevdiği şehirdi. Ee, çok kısa bir zaman önce e, kaybettik Madeleine Albright'ı.
Hı hı.
Ve e, Robert Redford'a o getirmişti hatta. Hiç unutmuyorum, Robert Redford'a şunu söylemişti.
Hı hı.
Ben sana demedim mi burası dünyanın en eşsiz şehri diye. Ve bana da bunun hikayesini Madeleine Albright anlattı. Biliyorsun onun bir kitabı var. Read My e, Pins diye geçiyor. Hani İngilizce'de Read My Lips dersin ya, dudaklarımı oku.
Hı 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 hı.
Bu da diyor ki benim broşlarımı oku diyor kitap. Ve e, Madeleine Albright böyle a, iyi geçecek bir toplantıda çiçekli, böcekli e, broşlar takarmış. Çünkü broşlarıyla e, meşhurdu.
Hı hı. Hı hı.
Ve eğer o toplantı böyle e, kötü geçecekse, sert geçecekse, yılanlar, kartallar falan.
Sert geçecekse.
Bunun hikayesi de şu. E, Saddam Hüseyin Madeleine Albright'a bu kadın bir yılan diyormuş.
Hı hı.
E, Saddam Hüseyin'in öldürüldüğü gün bunu e, takmış. Demiş ki asıl yılan sensin ve adaletin e, kılıcı da senin cezanı e, verdi.
Kılıcı da.
Böyle de bir hikayesi var bu e, broşun.
Wow.
Ya e, diyorum ya,
Ne kadar güzel. Ya zaten mücevherin yani her şeyin bir hikayesi olmalı bence. Bir şeyi takmak için takmamalı insan. Yani ben de yola çıkarken öyle çıktım. Yani günün sonunda bir mücevher tasarımcısı değilim ama e, taktığım şeye anlam yüklemeyi çok seviyorum. İfade etmesini, bir şey ifade etmesini. Beni çünkü dışarıdan bakıldığında be- benim üzerimde e, takılı bir şey var ve bu hani beni de yansıtıyor olmalı neticede. Beni de anlatıyor olmalı. O yüzden hep böyle tasarladım mesela ben de. Ama bu hikaye ya olağanüstü gerçekten.
on numaralı dükkandan çıktıktan sonra hemen sağ tarafta Sandal Bedesteni'ni görüyorsun. Şimdi biz Sandal Bedesteni sokağına sapacağız. Yani ilk sokağa sapacağız. Orada da sana güzel bir sürprizim var. Gene sıra dışı dükkanlardan bir tanesini göstereceğim. Eskiden bu ana cadde ağırlıklı olarak e, kuyumcuların tekelindeydi. Ama maalesef son yıllarda özellikle iki bin on beşten sonra e, kabuk değiştirdi ve burada her tarafta lokumcular açıldı. Farklı dükkanlar açıldı.
Evet.
O eski, evet tekstil de var.
Tekstil de var galiba.
Eski güzel günlerinden birazcık uzakta.
Merhaba.
Merhaba, merhaba Saffet, hoş geldin. Merhabalar, hoş geldin.
Birce. Memnun oldum.
Cüneyt. Merhaba Saffet.
Birce şu anda Sandal Bedesteni Sokak otuz altı numaradayız. Ee, biliyorsun çarşıda özellikle e, çok güzel şal satan dükkanlar var, kaftan satan dükkanlar var.
Evet.
Burası da onlardan biri. Ama buraya girince böyle hatıralar canlandı. Bak mesela Candice Bergen'la gelmiştim. Ee, çok zarif bir kadın. Ee, Martha Stewart'la gelmiştim. Ee, en önemli televizyon programcılarından bir tanesi.
Evet, evet. Aynen.
Ee, bunlar şatuş ve şatuşun...
Şatuş nedir?
Evet.
Bunlar dağ keçisinin e, gıdısından alınan yünlerle dokunan bir şal.
Bu sadece gıdısından
Evet, gıdı. Gıdıdan e, alınan yünle. Yalnız hayvana kesinlikle zarar verilmiyor keçiye.
dokunuyor. Çok yumuşacık.
E, sadece tıraşlanıyor ve e, dokunuyor.
Çok yumuşak değil mi?
Çok yumuşacık.
E, boyaları da tamamen doğal boyadır.
Hı hı.
Sentetik değildir, kök boyadır.
Hı hı. Ne kadar çok renk var.
Evet, e, dört yüz farklı rengimiz var. E, çok özel bir materyal.
Harika.
E, dolayısıyla da çok özel bir şal. E, özellikle bunu görmek için e, gelen müşterilerimiz, misafirlerimiz var.
Nereden peki e, bu?
Mongolia, Nepal, e, Kuzey Hindistan, oradaki de yüksek rakımlı dağlarda yetişen e, keçinin yünüdür.
Hmm.
Bu diğer ismi de paşmina'dır zaten. Baby Kaşmir de deniyor.
Ha, tamam, Baby Kaşmir.
Evet.
Tamam, şimdi
Evet, Baby Kaşmir.
Evet.
oldu.
Bazıları da diyor ki e, şahlar kullanırmış bunu.
Evet.
Tuş Fransızca dokunuş demek ya, şah tuş.
Hmm. Tuş,
Evet, şah dokunuş.
Ancak şahların dokunduğu e, malzemeymiş.
şahtuş. Anladım.
İşte bu aynı zamanda yüzükten de geçer.
Evet.
O kadar ince e, dokunmuştur ki genellikle yüzük testi falan
Hmm.
Bakın şöyle yine Baby Kaşmir.
da e, yaparlar.
Bunun üzerine block print yapılıyor. Yani şöyle tahta, tahta bloklara işlenen, aynı bizim çocukluğumuzda patates baskı gibi E, üzerine böyle baskı yapılarak yine kök boyadır.
Taş baskı. Hmm, tahta baskı. Hı hı.
Bizim patates baskılarımız bu kadar güzel olmuyordu ama ya.
E,
Ben Kapadokya'da bir dönem çalıştım. Orada kaldım. Oradan öğrenmiştim aslında birazcık bu taş baskı, yani kök boya ve e, taş baskıyla yapılan.
Hmm. Hı hı.
Ama tabii bunlar muazzam. Au, çok güzel.
zaten e, böyle e,
<laughs> Au. Ya müthiş.
Sürprizler bitmiyordu. Hemen yan dükkana geçiyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Yan dükkanda çünkü
Çok memnun oldum.
biz de memnun olduk.
en eski e, dükkanlardan biri, orijinal halini göreceksin dükkanı.
Teşekkür ederiz.
Ay müthiş. Merhaba.
Oo, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Birce ismim.
Sevgili var. Merhaba.
Yetvart Bey merhaba, nasılsınız?
Sağ olun. Servet Bey nasıl? Sağ olun.
Çok teşekkürler. Birce, çok büyülü bir şehirde yaşıyoruz ya. Şu dükkanın güzelliğine bak. Orijinal haliyle muhafaza edilmiş. Şu lambrilere bak.
Kanalara bak, delireceğim.
Çok güzel değil mi? Şuradaki gümüş saatler, kemerler, e, tabakalar, e, mücevherler. Birce şu anda Sandal Bedesteni otuz sekiz numaradayız ve burası çarşının en güzel dükkanlarından biri. Çünkü orijinal kalmış, gördüğün gibi e, orijinal haliyle muhafaza edilmiş bir dükkan.
Hiç bozulmamış. Kokusu bile bambaşka zaten.
Evet.
Böyle şeyi de duruyor yani bakın bu.
Eski gaz lambası bile var.
Gaz lambası. Gaz lambası da duruyor.
Gazla e, aydınlatıldığı dönemlerden kalma.
Evet.
Bakar mısın? Saatler, kutular, evet, tabakalar da muhteşem.
Ben bu tabakalara mahvoldum. İlk defa bu, yani böyle bir tabaka görüyorum.
İyi ki.
Yani gümüş tabaka çok görmüşümdür. Hani üzeri evet şey ama bunlar müthiş. Aklım kaldı, yalan yok.
Ya dışarı içinde.
Bugün Portekiz'in en önemli müzelerinden bir tanesi Calouste Gulbenkian Müzesi.
Aa tabii Gülbenkian.
Ve Gulbenkian Üsküdarlı ve koleksiyonuna Kapalı Çarşı'da başlıyor.
Evet.
Bugün olağanüstü İznik çinilerini görüyorsun
Vay vay vay.
Müthiş güzel
ve Kapalı Çarşı'dan topladığı diğer eserleri. Aynı şekilde Rahmi Koç'un da koleksiyonculuğa başlama sebeplerinden biri Kapalı Çarşı'dır. Çünkü annesi Sadberk Hanım'la beraber çarşıya gelirlermiş.
Evet.
Ve o zaman böyle dükkanların sayısı çok fazlaymış ama günümüzde maalesef
Tabii ki.
Ma kalmadı.
çok azaldı.